Asialogy ile Japon alfabesi eğitimine devam ediyoruz. Bu dersimizde çok kısacık bir ders olacak. Japonca'daki yazım yönlerini ve Japonca noktalama işaretlerini göreceğiz. Normalde Japonca eski yıllarda yukarıdan aşağıya doğru yazılırdı. Böyle yukarıdan aşağı bir sütun, sağda başlayarak da sola doğru giderek okunurdu. Yani Arapça gibi düşünün ama yukarıdan aşağı doğru yazılıyor. Günümüzde Batı'nın da etkisiyle beraber arkadaşlar soldan sağa bildiğimiz bizim Türkçedeki gibi soldan sağa, sonra alt satıra geç gene soldan sağa şeklinde bir yazıma kavuştuk. Hangisi kolay? Günümüzde biz artık soldan sağa yazıyoruz. Pek yukarıdan aşağı kalmadı. Hani nadiren bazı eserlerde görebiliyoruz. Japonca'da noktalama işaretleri de farklıdır bizimkinden. Nokta olarak biz bir tane nokta tek kalemi bir şey dokunup çekerken Japonca'da küçük bir yuvarlak çizilir arkadaşlar. Nokta yerine. Örnek bir cümlede görelim. Kore wa hana desu. Bu bir çiçektir veya bu bir burundur. <laughs> Bak cümlenin olduğu belli değil. Gördün mü? İşte bu yüzden kanji gerekiyor. Cümlenin sonunda gördüğünüz gibi desten sonra desu diye yazılır ama bu da des her ne kadar bir mas fiili olmasa da, bir mas çekimi olmasa da des de kibar bir söylemdir. O yüzden desu diye okunur. Sonuna bir tane yuvarlak koyduk. Bu ne demek? Cümle bitti demek. Nokta demek. Virgül içinde bizdekiyle hemen hemen aynı. Benzer bir virgül kullanılıyor ama böyle eğik bir çizgiden ibarettir. Dikeyde ve yatayda kullanımını görelim. Ekranda gördüğünüz gibi hanayı, çiçek veya burun neyse artık bu. <laughs> Ne anladıysanız o olsun. Yazdık. Alta bir tane eğik çizgi koyduk. Soldan sağda da gene bildiğimiz gibi bir tane çizgi koyuyoruz. Biz normalde şöyle yapıyoruz. Japonlar şöyle koyuyor. Tamam, biz şöyle kıvrımlı bir şey koyuyoruz ya. Onlar düz bir çizgi koyuyor. Tırnak işaretine de değinelim. Ya başka şeyler de vardır. Mutlaka eminim noktalama işaretleri ama hani ben bu üçünü vermeyi yeterli gördüm. Tırnak işaretinde de biz Japonca'da dikey yazımda çift tırnak koyarız ya böyle. Onun yerine köşeli tırnaklar kullanılır. Yatay yazımda ise zaman zaman çift tırnak veya tek tırnak kullanıldığı görülebilir. Hakikaten bayağı bizdeki gibi yani tek tırnak veya çift tırnak kullanabiliyorlar yatay yazımda Batı'nın etkisiyle beraber. Fakat biz tek tırnak veya çift tırnak Japonca olarak Japonca noktalama işaretleri kullanacaksak ekranda gördüğünüz gibi işaretler kullanılıyor. Birisi böyle tek köşeli bir parantez, diğeri de içi boş bir parantez var ve garip bir işaret. Buna ne denir bilmiyorum. Bu kullanılıyor arkadaşlar. Pekala, kısa bir özet yapalım. Çünkü bir sonraki dersimizde Japonca'daki şeye geçeceğiz. Hecelere geçeceğiz artık. Ve heceleri görmeye başlayacağız. Kelimeler göreceğiz. Bunları yazmayı öğreneceğiz. Çok rahat bir şekilde öğreneceksiniz. Hiç korkunuz olmasın. Şimdi Japonca'da hiragana neydi? Bir özet yapalım. Japonca yazım türlerinden ilk öğrenilmesi gereken neydi? Hiragana'ydı. Ne zaman, niye keşfedilmişti? Kanjisi zor diye çok eski yıllarda Japonlar bunu keşfetmişti. Genelde ilk kadınlar kullanıyormuş. Öyle bir şeyler duymuştuk. Ben de öyle duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Oval hareketlerden, oval karakterlerden oluşan bir yazım şekli. 46 tane heceden oluşuyor. İçinde A, I, U, E, O sesli heceleri var. Bir tane N sessiz hecesi var. Bu şartlar katakana içinde geçerli. Hiragana'daki yazım kurallarını gördük. H hecesinin konumlaştırma eki olarak kullanılırsa va olarak okunacağını gördük. H'yi ismin yönelme halinde E olarak okuduğumuzu gördük. İsmin I halinde vo hecesi yazıldığını ama O olarak okunduğunu gördük. Bir hiragana tablosu gördük. Bunların sağ üst köşelerine çift tırnak veya bir yuvarlak koyarak yumuşak veya sert hecelere eriştiğimizi anlattım. Yazım yönünü gördük. Soldan sağa veya yukarıdan aşağı yazılabilir. Yukarıdan aşağı yazılacaksa sağa doğru hareket ediliyor. Bundan bahsettik. Nokta olarak bir nokta değil bir yuvarlak, virgül olarak da eğik bir çizgine yanda yatay keskin bir çizgi kullanıldığını gördük. Bunlardan bahsettim. Hiragana dedik ki fiillerin çekime uğrayacak kısımlarında, yani kökünde değil kısımlarında kullanılır dedik. Bağlaçlarda, ne bileyim edatlarda vesaire hiragana kullanıyoruz dedik. Hiragana'ya yazacaksak kelimeler arasında boşluk bırakmalıyız dedik. Niçin hiragana tek başına yettiği halde kanji kullanıyoruz? Çünkü kelimenin anlamını bilemeyebiliriz. Bu yüzden hana örneğini verdim. Ve dedim ki sizlere bu derste de vermiştim. Kore wa hana des cümlesindeki hana burun mu çiçek mi hiragana ile yazarsanız belli olmaz. Kanji ile yazmak gerekir dedim. Demedim mi? <laughs> Bence dedim. Pekala. Bir sonraki dersimizde A, I, U, E, O heceleriyle devam edeceğiz ve esas kısma geleceğiz. Oraya geçince bu derslerde öğrendiğiniz her şey oturacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Kademe kademe gideceğiz. Güzel bir müfredatla gidiyoruz. Hiç çekinmenize, korkmanıza gerek yok. Tamam o zaman bir sonraki derste görüşmek üzere.